En rahat olacağınız şey, özellikle dedim network marketing yapanlar için de örnek verdim toplantıda falan. Çünkü network marketing yapanlardan da aramıza çok katılanlar oluyor vesaire. Ben de o sektörü çok iyi biliyorum, İşim o olmasa da. Ee, en önemli sıkıntı ticarette veya şeyde, özellikle de ticaret yapmamış insanlarda, bizim gibi ticaret yapmış, otuz sene ticaretten geliyorsam ben çok rahat olabiliyorum ve çok rahat girişkenim falan vesaire. Ama her insandan bunu beklemek mümkün mü? Mümkün değil. İnsanların en büyük korkusu reddedilmek ve birilerine bir şey satmakla ilgili şey yapmak, e, uğraşmak vesaire. Ben birine bir şey mi satacağım falan, bu satıştan bile korkuyor. Halbuki giriyor beş bin lira maaşa, altı bin lira maaşa sabahtan akşama kadar bir başkasının adına onun malını satıyoruz zaten. Doğru mu? Zaten bunu yapıyoruz. Ama kendi adımıza geldiğimiz zaman bir ürkeklik oluyor. Neden? Bu reddedilme korkusu, hayır alma falan vesaire gibi duyguları yaşıyoruz. Dijitalin sizin için güzel bir tarafı var. Bunu keşfederseniz e, inanılmaz sizi rahatlatacak bir tarafı var. Siz kimseye bir şey satmıyorsunuz. Satın alacaklar size geliyor. Yani bu ticarette bence bir devrim ve e, girişimcilikte de bir devrim olacak bir nokta. E, direkt bugün e, işte e, klasik ticaret yapan olsun, network marketing yapan olsun, hepsinin aslında bir müşteri arama gibi problemi var, derdi var. Ama dijital yapan insanların en güzel tarafı ne? Müşteri ona geliyor akın akın. Ama bunu öğrenmesi gerekiyor tabii ki. Bunu çözmesi gerekiyor. Bunu çözdüğü andan itibaren potansiyel bir şekilde müşteri ona akın akın akıyor ve bununla ilgili şey yapabiliyor. bir sıfır iki sıfır normal ticaret yapanlara göre önde başlıyor arkadaşlar.